Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet Ali. Bugün sizlere aylar sonra geri döndüm. Bugün sizlere diye başladım ama alışkanlık olmuş. Aylar sonra geri döndüm arkadaşlar. Bir önceden Gaziemir Gamers kanalımız vardı, oyun kanalımız. Ahmet'le birlikte. Onu kapattık özel nedenlerden dolayı. Şimdi ben kendi kanalımdan, Mehmet Ali Tanrıverdi adlı kanalımdan yürüteceğim. Kanal yani Ahmet'le ortak değiliz. Bunu söyleyeyim ben. Kendimi yani kendi kanalım bu. Allah. İşte şimdi ben size bugün root yapmayı göstereceğim arkadaşlarım. Bu Samsung'larda, ben Samsung'larda yapıyorum. Ve öteki cihazlarda da olabilir yani. Olmayacak diye bir şey yok. Şimdi arkadaşlar tarayıcıya giriyorsunuz ve King Root yazıyorsunuz arkadaşlarım. Güzel arkadaşlarım, burada altta linkini vereceğim ben. Kingroot.net diye bir site var. Şurada kingroot.net. Ona girelim. Siz burada Windows şeyse sürümünüz, işlemciniz Windows'sa Lumia'larda olduğu gibi Windows'u seçin. Android ise Android. Buradan Android'e basıp indirin arkadaşlar. Burada ben indirdiğim için tamam demiyorum. Siz indirin. Ama ben size göstermek için yine Allah doğru. Ben root yaptığım için yine size göstereyim ben. Arkadaşlar şimdi girin. Sizin burada bir tane şey çıkacak. Şu root obtained'da bir tane root yap diyeceksiniz. Her şeye evet deyin arkadaşlar. Yani bütün şeylere evet dedikten sonra biraz bekleyin. Size %100 dolumu şeyi yapıyor arkadaşlarım. Onu yaptıktan sonra sizin cihazınız rootlanmıştır. Rootlanmış yani nereden bileceğiz diyebilirsiniz. Benim şarjım şu an bitmek üzere. Taktım. Şimdi Play Store'a girelim arkadaşlar. Play Store, eskiden Play Store'da yasaklanmıştı bu uygulama. Root Checker yazalım. Root Checker.
Burada şu en başta çıkan benim bu indirdiğim Root Checker Basic diye geçiyor. Basic, basit yani. Bunu aç diyelim arkadaşlarım. Açtıktan sonra şurada kök durumunu doğrula yazıyor. Şurada cihaz SM T130 diyor. Siz ona basın ve burada yeşil bir şey. Tebrikler, kök erişimi bu cihazı düzgün bir şekilde yüklendi demesi lazım. Böyle root oluyor arkadaşlar. İşte cihazınız rootlanmıştır. Böyle basit bir şekilde rootlanma yapabilirsiniz. Rootlanma yaptıktan sonra da oyunlarda hile vesaire yapmış olabilirsiniz yani. Bu bölümde de görüştük arkadaşlar. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın.